Hello arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Poki'deki saçma oyunlara bakacağız. Önceki videomuzda gördüğünüz kadarıyla bir şey oynamıştık. Level Devil oynamıştık. Sandalyeden düşmüştüm. Çok eğlenceliydi. Ben video kaydını açtım, oynuyorum, tamam mı? Az önce oldu bu. Ben oynuyorum. Kaydetmiyormuş bu. Ben tıklamamışım. Şu başlat değil, durdur tuşuna tıklamışım. Ve yaklaşık 2 dakikadır oynuyorum. <laughs> Başlayalım. John Trigger. Hadi başlayalım oyunumuza. Şunu merak ediyorum. Gösteriyor mu? Açmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Kendi kaybetti. Bu bir motor oyunu herhalde. Zıplama yoktur herhalde. Yani motoru zıplatanı da ilk defa gördüm. Bir ses var mı? Oyun sesi. Açılır mısınız? Ha, W ile gidiyor. Uf, takla atıyor. Oba, takla bir anam. Boş koy anam. Yukarıya basınca gidiyor be. Hop. Hop, ön kaldır, ön kaldır. Hop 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 hop. Noel Baba gördüm. Hop, başlayalım artık hadi. Hadi lan. Başlamıyor ama. Şimdi açılırsa kızarım. Açılmadı. Neyse, oyun kaldırmadı. <laughs> Bilgisayar kaldırmadı. Ha, bunu biliyorum, oynamıştım küçükken. Tam ekran yapmayacağım. Kasıyor sonra. Madbox. Hop, bitti. Hop. 20 bölüm geçeyim mi? Hop hop hop. Çok hızlıyım. Hop hop. Hop hop. Hop. Bam bam bam. Hoba. Hiç değmedim onlara. Hop. Hop hop. Oba. Nasıl geçtim ama. Şunu da oynarız, merak ettim. Hop. Bam. Onlar beni zıplatıyor muymuş? Ha. Hop hop.
Hoppala. Cumburlop yaptık. Hadi bakalım. Hop hop hop. Hadi hadi Faruk hadi. Yes Faruk. Kırmızı Faruk. En büyük Faruk. En büyük Faruk. En küçük. Neyse. En büyük Faruk. Oyunu bozayım mı? Ya bozamadık ya. Dur bir dakika. Oyunu bozmadan gitmiyorum. Bam. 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 Öyle yapa yapa gidecek şimdi. Hiçbir şey yapmayacağım ben. Hop hop hop. Bak hiçbir şey yapmadım. Bir daha otur bölümden severim. Ben hiçbir şey yapmıyorum lan, oha. Kendi kendine geçiyor vallahi. Allah, ne aldım ben? Mavili bir şey aldım. Aha. Tamam bak, oyunu bozma challenge. Anlayan anladı. Böyle yapıp fırlatacağım kendimi. <laughs> Yere vurup fırlatması. Ya bu güzelmiş ya. Şuna girelim hadi. Reklam girmedi. Öbür oyunu kaldırmadı. Ben de knife yani şöyle Blonki kaldırmadı bu. No pain no gain. No gain. No ga. Açılmayacak mı? Açılmayacaksan ben bir durdurayım. Hadi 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 yap artık. Hadi ya. Şu kadarcık alan kaldı hadi ya. Sinirlendim ben be. Heh. Abi çok güzel olacak. Hop. Bo. Hop.
Bak bunu diklemesine keseceğim. Wow, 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 wow. 3x'e iyiyiz. Aa, onları kesiyor muyum? Aa! Ben köprü var sandım. Hop. Neymiş var? Hop. 8 kiremit hiç kırılır mı? Kırılır işte bak. Dokunduğum gibi her şey kırılıyor. Ah be. Güzeldi güzel. Buna bir devam edeceğim ben. Güzel oyun. Oba. Hayır. Oba. Oba. Ya niye havada dönmeye devam ediyorsun ha? Allah aşkına. Ben o elliyi tutturacağım aga. Tutturmasam da olur, tamam. Tamam istemiyorum, tamam. Açıl artık. Ya telefonda bu kadar uzun sürmüyor. 3 2 1 diye açılıyor. 3 2 1. Baksana 20 saniye oldu açılmıyor. 3 2 1 diyor hala kapalı. Şşt, öl. Çavarbaşı Crow hadi. Açılmıyor mu? Tamam o zaman videoyu kapatırım. Açıldı lan. Da. Bir şeye tıkladım kapandı. Bir dakika oynayacağız. Açıl lütfen ya. 10.